Evet, bir Manken Ahmet versiyonunda hoş geldiniz. 9. ayın 23'ü günlerden pazartesi. Garin'e geldik. Görüldüğü gibi dil balığı falan avlayacağız. Hem babamla beraber geziyoruz, eğleniyoruz. Şu anda saat 8 sırası sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Deniz biraz dalgalanma, dalga dalga geçtikten sonra gireceğiz yani. Şimdi buralarda dil balığı avlayacağım. Gezeceğim, denizimi gireceğim. Babamla ikimiz dolaşacağız yani buralarda yani. Babam da çok güzel dil balığı avlıyor. İnşallah babam vurur. Evet, hadi bakalım. Bol eğlenceler herkese.
Abi gördün mü buranın tepesini?
Evet, görüldüğü gibi şu anda Garini'deyiz. Bu ağaç da hurma ağacı. Görüldüğü gibi çangal çakmak hurma tutup duru. Görüldüğü gibi. Şöyle biraz büyüdü. Evet. Her tarafı hurma. Evet. Garini'den herkese selamlar, sevgiler. Bir Manken Ahmet versiyonunda izlediniz.